Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, Ticaret Bakanlığı İç Ticaret Genel Müdürlüğü ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği işbirliği ile çalışması tamamlanan ticaret sicili ilanlarının elektronik ortamda Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'ne gönderilmesi ve aynı gün içinde yayınlanması işlemlerinin altyapı çalışmalarını tamamlayarak uygulamaya başladıklarını söyledi. Oda hizmet kalitesini en üst seviyede tutmak adına yürüttükleri çalışmaların planlı bir şekilde devam ettiğini belirten Şahin, daha önce Ticaret Sicili Müdürlüklerinde tescil edilen işlemler bir hafta sonra Ticaret Sicili Gazetesi'nde ilan ediliyordu. Yeni uygulamayla Ticaret Sicili Müdürlüğümüzce Merkezi Sicil Kayıt Sistemi üzerinden tescil edilen kuruluş ve değişiklik işlemlerinin büyük kısmı elektronik ortamda Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi Müdürlüğü'ne göndererek aynı gün içerisinde gazetede yayınlanması sağlanmış oldu. En önemli vizyonlarımızdan biri olan dijitalleşme yolunda bakanlığımız, TOBB ve odamız tarafından atılan bu önemli adımın üyelerimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.